Evet, herkese iyi akşamlar arkadaşlar, tüm oyun severlere. Şu anda Riot Türkiye'nin ilginç bir rezaletiyle karşı karşıyayız. Dereceli rank maç atıyoruz. Dereceli oyun. Platelos'undayım ben. Bakın böyle yazılar falan geliyor işte bazen. Tekrar bağlanıyor. Yazısı mevcut. Hareket edemiyoruz. Şöyle göstereyim. Tam base'i kırmaya çalışıyorduk artık. 3 inhibitör açık. Tam bu esnada drop oldu oyun. Bir 5-10 dakikadır böyle bekliyoruz. Hani oyun kaybolmasın, puanımız gitmesin diye. Çünkü bakın 40 dakikadır oynuyoruz. Al. 40 dakikadır emek var Riot yetkilileri. Çıkıp da yayın yapmakla olmuyor bu işler. Orada 3-5 işte kafa kazıtmakla, bir yayın yapmakla olmuyor bu işler. Bunlarla ilgileneceksin önce. Bu sorunları çözeceksin. Ondan sonra sen çıkıp orada yayınlar mayınlar yapıp günlük gülistan espriler o zaman yaparsın. Şu halimize bak. Ki ben ne keşfettim? Bu şekilde bekliyoruz ya. Ulan dedim hani hep genelde Alt F4 çekip bir daha deniyoruz. Oyunu aşağı bir attım. Bakın oyunu aşağı atıyorum şu anda. Attım. Aa, oyun bitmiş. Ulan böyle bir şey mi var? Puanımı da vermiş. Eyvallah. Bunun da tam tersi oldu geçen. O da bir önceki videomdan izleyebilirsiniz. Yazışmalar burada işte. Herkes stres altında. Tekrar alt tab yapıyorum bakın. Ah. Ulan Riot Türkiye var ya. Salak sandınız siz bu milleti ama çok büyük kaybınız olacak.